Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak <coughs> beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Kolektife niyet ettiğim bu kahve fincanında, nokta atışı kahve falınızda. Bakalım neler sizleri bekliyor olacak arkadaşlarım. Dileğinizi tutup falınızı dinleyeceksiniz. İnşallah güzellikler de sizleri bulacak. En son dileğinize, niyetinize bakacağım. Falınızı da güzel olanları kabul ediyorsunuz. Güzel olmayanları evrene göndererek izlemenizi öneriyorum sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen falınızda neler belirmiş bir bakalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlar gerçekten telvelerinizi ilmek ilmek işleyip yaklaştığınız hedefi uzun zamandır hayal ettiğinizi görüyorum. Ve bu uğurda yeri geldi kırdınız, yeri geldi kırıldınız. Ama o düşündüğünüz yoldan da asla vazgeçmediniz. İş hayatınızla alakalı, o işle alakalı ulaşmak istediğiniz hedefe biraz daha zamanınız olduğunu artık söylemeyeceğim. O zaman bitmiş. Zaman dolmuş. Siz her an bu istediğiniz hedefe ulaşmak üzeresiniz arkadaşlarım. Tabii ki ben sizin gerçekten sabrınızı, azminizi görebiliyorum ve bunu kullanmak ve bu aşamada gerçekten sizin çok fazla işinize yarayacak gibi duruyor. Şimdi telvelerinizde bir küves çıktı arkadaşlar. Böyle bir sembol çıktı. Şöyle söyleyeyim, ailenizin gerçekten sizin için planladığı bir iş var. Ve bu beklenenden daha erken olacağı fakat oldukça sıkıntılı, sancılı bir süreçte karşı karşıya kalacağınızı gösteriyor. Ve bu süreç sizin sakinliğinizle, ailenizin yardımıyla daha sakinleşebilir. Eğer her iki tarafta panik haline girerse bu iş gerçekten panik bir şekilde devam eder. Ve bunun olmaması için sevgili arkadaşlarım sakinliğinizi bu süreçte devam ettirmeniz gerekiyor. Şimdi burada Arkadaş çevrenizden olduğunu düşündüğüm birinin size olan duygularını arkadaşlıktan öte olduğunu söylemek isterim. Arkadaşlıktan öte arkadaşlar. Yani bu kumral ve kahverengi gözlü olduğunu hissettiğim bu kişi yakında gerçek hislerinden, duygularından size açık açık bahsedecek. Yani sizin şu anda gönül kapınız bence bu kişiye karşı kapalı olacak. Ha, ilerleyen zamanlarda ne olur? Bunu zaman gösterecek ama şu an için kapalı gibi duruyor. Bir kere telvelerinizde çok fazla gölgelenmeler var. Yani kötü niyetli birinin kötü enerjisine maruz kaldığınızı ve o kişiyle her görüştüğünüz, konuştuğunuz andan itibaren sizi etkisi altına aldığını gösteriyor. Tabii ki bu durum gergin ve sinirli bir ruh haline bürünmenize neden oluyor. Farklı mekanlarda kendinizi daha iyi hissettirecek kişilerle vakit geçirebilirsiniz. Çünkü anladığım kadarıyla siz pozitif düşünen, hayata bağlı bir karaktere sahipsiniz. O yüzden kötü düşünen, negatif enerjisi olan insanlar size iyi gelmiyor arkadaşlarım. Şimdi burada resmen atmaca gibi bir insan var. Atmaca gibi bir insan aslında zengin bir hayatı temsil ediyor. Şimdi bu atmacayı tutmak. Siz tutamıyorsunuz. Bu sizin tam yanı başınızda. Siz zorlukların üstesinden geleceksiniz bir atmaca gibi. Çünkü zor olanı başarmayı zaten seviyorsunuz. Bugüne kadar da hep zor olan şeyleri başardığınızı düşünüyorum. Şimdi sizin bir kere negatif alışkanlıklarınız var. Bu ne? Dostlarınızdan en ufacık bir harekette uzaklaşıyorsunuz. Gerçek dostlarınızdan. Ve bunu yapmayın. Çünkü onlar gerçek dost. Öyle kolay kolay bulunmuyor. Ve kolay kolay bulunmadığı için öyle tek çırpıda harcanamaz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada böyle sanki yağmur kar sularından sonra eridikten sonra bir birikinti olur. Su birikintisi. Bu sizin bereketinizin artmasıdır. Bugüne kadar buz tutmuş nasipleriniz artık yavaş yavaş çözülmeye başlıyor demektir arkadaşlarım. Şimdi burada tam ortasında epeyce bir zaman yetecek kadar bolluğa ulaşacağınızı, fakat bunun kıymetini çok iyi bilmeniz gerektiğini, eğer har vurup harman savurursanız bu elinize geçecek olan bolluğun tez vakitte biteceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani bu aslında geçici bir bolluk bereket değil. Siz bunu iyi kullanırsanız ömürlük. Ama iyi kullanamazsanız gerçekten geçici bir bereket olacak gibi görünüyor.
Şimdi burada arkadaşlar böyle size güzel görünmeye çalışan, size iyi görünmeye çalışan, size şirin görünmeye çalışan ve bunun için çaba sarf eden bir insan var. Amacı kötü değil bir kere. Sadece o bu şekil, onun karakteri bu. O size kendini bu şekilde ifade etmeye çalışıyor, göstermeye çalışıyor. İfade ediş biçimi nasıl bilmiyorum size karşı ama şu anda size tamamen şirin görünmeye, iyi görünmeye çalışması ve bunun için çaba sarf etmesi sizi düşündüğü anlamına geliyor. Ama bir ilişki bu kişiyle başlar mı? Yani başlasa bile çok uzun sürmez. Çünkü çok şıp sevdi arkadaşlar. Yani şıp sevdi çıkmış. Böyle bugün sizle, öbür gün onunla o şekilde çıkmış. Yani belki o anlık böyle geçici bir heves duygularını size söyleyecek olabilir. Ama baktığım zaman uzun bir ilişkiyi aslında temsil etmiyor bu kişiyle arkadaşlarım. Şimdi burada falınızda tamamen bakın hem siz hem de etrafınızdaki insanlardan bahsediyorum. Sanki falınızda bütün sıkıntılarından arınmış insanlar topluluğu var. Bir rahata kavuşma, sıkıntılardan arınma. Ve gerçekten tamamen arınmış insanlarla dolu falınız çok net bir şekilde çıktı. Sizin artık tatile çıkma zamanınız geldi. Zaten siz Eylül, Ekim aylarını çok seviyorsunuz. Eskiden beri. Çok sıcağı ya da çok soğuğu sevmiyorsunuz. Ve böyle hisseden arkadaşlarım artık sizin şöyle kısa bir tatil yapmanızın zamanı geldi. Çünkü o yapmak istediğiniz şeyleri yapmak için sizin zamana ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz. Yani aynı bir beşik misali. Bunun sallanmaması için güzel temeller, sağlam temeller oluşturabilmek için sizin dinlenmeye ihtiyacınız var. Yalnız bu aralar size tek önerim ortaklık gibi işlere, yani bir kupon bile yatırsanız ortakla asla bunu yapmayın. Yarı yolda kalırsınız. Her türlü işe, zira yani sadece bununla alakalı değil, her türlü. Şu önümüzdeki bir ay boyunca Ekim ayı itibariyle ortaklık işlerine kesinlikle girmeyin. Yani siz dürüst olabilirsiniz ama karşınızdaki sizin kadar dürüst mü onu bir kere sormanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada sevmediğiniz birine hediye almayı düşünüyorsunuz. Şimdi her zaman sevdiğiniz biri derim ama bu gerçekten sevmediğiniz biri. Böyle adı olsun diye, yani laf olsun diye. Ya da adı konsun işte hediye mi hediye, tamam bitti. Bunun için hiç sevmediğiniz birine mecburiyetten hediye almak zorunda kalacaksınız. Ve bu hediyeyi <laughs> verirken de gerçekten paranıza yanacaksınız. Şu kadar para verdim, bu kadar para verdim söyleneceksiniz. Yalnız bu hediyeyi alacağınız kişi çok mutlu olacak. Ama gerçekten hiç istemeye istemeye, sevmeye sevmeye alıyorsunuz. Zar zor aldırılıyormuş gibi sanki. Sanki böyle sizi böyle falakaya yatırmışlar da zar zor aldırıyormuş gibi.
Ya da siz o kişi size zamanında bir hediye aldı, onun karşılığını vermek için ya da altta kalmamak için böyle bir şey yapacak da olabilirsiniz tabii ki arkadaşlarım. Yani talihsiz günlerin siz istediğiniz sürece bittiğini, siz ne zaman devam et dediğinde onu devam ettirebilirsiniz. Yani evrene gönderdiğiniz mesajlar çok önemli arkadaşlar. İyiye iyilik, kötülüğe kötülük gelecek. Ona göre evrene gönderdiğiniz mesajlara da dikkat edin. Şimdi dileklerinize bakacağız arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Yani şöyle söyleyeyim. Bir küçük dileğiniz var ama o bugün yarın olur. Yani onun için çok bir süre söylemek yanlış olur arkadaşlarım. Siz şimdi bir sağda bir solda iki tane dileğiniz var kalbinizden geçirdiğiniz. Bu iki dilekle alakalı aslında ilk başta birincisini söyleyeyim arkadaşlarım. İşle alakalı, parayla alakalı, maddiyat ve sağlıkla alakalı tuttuğunuz dilekle alakalı hemen sağ tarafı. Şimdi bunların hepsi olabilecek ve sizin gerçekten olabileceğine inandığınız dilekler tutmuşsunuz. Bunları gözyaşlarıyla karşılayacaksınız. Yani sizin ağlamanıza, sevinçten ağlamanıza sebep olacak. Ama sol tarafta tuttuğum tamamen ikili ilişkilerle alakalı arkadaşlarım. Yani bu ikili ilişkilerle alakalı sıkıntılarınız biri bitmeden biri başlıyor, biri bitmeden öbürküsü başlıyor. Artık neresinden tutarsanız tutun elinizde kaldığını hissediyorsunuz. Sizin çabanız aşikar ama bu çabayla da olabilecek olan durumlar değil. Artık belli bir noktadan sonra tıkandıysa, o tıkanıklığı ve aylardan beri açamadıysanız artık o iyice tıkanmıştır diye düşünüyorum. O yüzden sadece bir beklentiye girmişsiniz bu dilekle alakalı. Yani şunu diyorsunuz, olacak mı olmayacak mı? Olmayacaksa da ben yoluma bakacağım. Olacaksa da oturup konuşacağız. Yani yine bir net karar yok aslında. Tamamen aklınızdaki kişiyle alakalı tutmuşsunuz ve çok büyük bir karamsarlık ve kafa karışıklığı var. İnşallah ki bunlara çözüm bulacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.